Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunda karşınızdayız arkadaşlar. Bu oyunumuzun adı Clash of Clans arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Belediye seviyem altı. Şöyle yükseltmelerimi yükseltiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sizin belediye belediyeniz kaç seviye yorumlara yazabilirsiniz. Benim şöyle böyle bir dizilişim var arkadaşlar. Böyle. O zaman arkadaşlar şöyle bir birilerine saldırmak istiyorum çünkü altınım azalmış. Şöyle bir bakalım. Bu da bende aynı gibi bu da. Hmm. Bu benimle aynı galiba. Değil ama neyse. Geçelim bunu. Bunun doksan dört bin altını varmış. İyi gibi. Neyse saldırılır. Saldıralım. İlk önce şuradan saldıralım. Şuraya da atalım. Şuraya atalım. Birazcık da. Ondan sonra şurada şeyler varmış. Büyücüler. Ondan sonra şöyle şunları atalım. Şunu şuraya at. Bir daha atalım şuraya. Şöyle atalım o zaman rastgele. Fazla bir şey kalmadı. Zaten köyü de fazla geliştirmemiş. İlk maçımızı bence yeneriz gibi. Zaten iki yıldız aldık. Evet. Yüzde yüz. Ödül al diyelim. Şöyle. Bu neymiş? Bakalım. Güç pankekleri. Sonraki üç savaş boyunca birliklerin büyü, büyülerini ve kuşatma makinelerinin seviyesini belediye binası izni verdiklerinde maksimum seviyeye çıkaran büyücü biraz köyde kullanır. Hmm. Anlamadım ama neyse. Şöyle bir bakalım köyümüze. Klan kalesi yükseliyor muymuş? Yükseliyormuş. O zaman bir maç daha atalım çünkü altınımız çok az gözüküyor dört yüz binde. Adamın benden daha yüksek belediye binası var. Şöyle bir bakalım etrafa. Neyse. Başka yirmi bin diyor, geç. Şöyle rakip aranıyor. yüz bin. yüz bin üstü. Ama bu benden çok daha iyi.
Hmm. Şöyle bir bakalım. Benden daha iyi de adam hiçbir şeyini geliştirmemiş ki. Bu ne mesela? Bende bu yok. Neyse geçelim. Başka bir adam bulsun. Bu da çok iyi. Buna saldırırsak yeniliriz. Bir buna at, bir buna at. Çünkü balon oynuyoruz. Şuraları goblinleri atalım. Onları iksirleri çalsın. Şuraları da atalım goblin. Şöyle atıyorum ama fazla bir işe yaramıyoruz gibi. Şöyle etrafını kuşatalım. Şöyle büyücüler o alsın onu. Evet aldı. Hepsi öldü ya. Şuna baksanıza. Öldü arkadaşlar. Bunu alamayacağımızı söylemiştik. Evet öldü. Sadece elli bir bin altın alabilmişiz. Şunları bir alalım. İksirimiz fullenmiş. Hmm, şöyle bir bakalım. Ordu kampına bakacağım. Birlik. Şurada sadece bu mu var? Başka bu var. Kışla yükseliyor mu? Yükseliyor. Şifacı açılıyormuş. Şöyle bir maç daha atalım. Şöyle bir bakalım. Buna savaş açabiliriz aslında. Sadece şunu alsak iyi olur. Çünkü o balon onlara vuruyor. Şu şunları atalım. Şunları, goblinleri. Şöyle.
Şuralara atalım hep bunları. Şöyle etrafını kuşatalım adamları. Havanı aldık. Alıyoruz şu an havanı. Havan gitti. Oradan havaya bir şey aldık. İksir depolarını alıyor. Buradan da adam goblinler falan burayı alıyorlar. Belediye binasını. Öbür fişeği alıyorlar. Evet. Bu maçı da yendik. Evet. Yendik gibi. Evet. Yendik. Şu ordu kampını da alsınlar. Bitiyor galiba. Evet. Bu maçı da yendik. Ödülü al diyelim. Şöyle Ender. Açalım bakalım. İnşaatçı yıldız kavanozu. Ne işe yarıyormuş? Buraya mı geldi? Yo. Nereye geldi ki o? İnşaatçı yıldız kavanozu ne işe yarıyormuş? Hiç bakmadım. Şu ödüllere bakalım. beş duvar yüzüğü. beş duvar yüzüğü diye bir şey aldık. Altınımız iki milyona kadar çıkıyor. Altın depolar daha yükselmiyormuş. Daha yedinci belediyede açılıyormuş. bir milyonda da belediyemiz yükseliyor. Arkadaşlar şunların hepsini yaptıktan sonra belediye yükselteceğiz. Ama daha çok var. Arkadaşlar size arkadaşımın şeyini göstereyim. Köyünü. Şuradan hangisiydi bu? Ziyaret et. Bu da arkadaşımın köyü. Benden daha iyi. Şunları sanırım belediye yeni basmış çünkü böyle değildir. on iki level iksir toplayınca benimki on, on level, on iki level. Bunlar benimki on level. Şurada falan filan. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Sol üstte arkadaşımın ismi yazıyor. Bu da benimki arkadaşlar sol üstten. Hatta direkt şu sol üstte şey var arkadaşlar. İsmimin altında I D'm yazıyor. Beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Şöyle hemen bir bakalım. İksir depolarım dolu. Bunlar daha yükseliyormuş. on level herhalde olur, on level bunlar. Bir maç daha atalım. Çünkü altınımız çok az. Zar zor doluyor arkadaşlar. yetmiş iki bin. Güzel. yetmiş iki bin.
Şöyle bir bakalım. Şuradaki büyücü kulesini alabiliriz. Şöyle şu iki devi atalım. Ondan sonra birkaç barbar. Şurada top var. Sonra şurada havana atalım. Ondan sonra başka okçu kulesi falan. Şurada okçu kulesi, bir de büyücü var. Buraya attık. Şuraya bir de büyücü atabiliriz. Şurada okçu kulesini alalım. Şuraya bir şey, şunu atalım. Şöyle şu goblinleri atalım, onlar iksir deposunu falan alsınlar. Artık şuradan şey atabiliriz. Şu fişekçi attım ki ilk önce onu alsınlar. Evet. Şöyle izleyelim artık. Şu fişekçiye takılmamaları lazım. Evet, takıldılar. Şu havai fişeği alırlarsa iyi olur da alamadılar, neyse. Yenildik ya. Zafer diyor ama yenildik. Şöyle bir bakalım. Aa, altınımız yine çok az ya. Okçu kuleleri yükselmede. Şimdi ne yapabiliriz? Öbür köyümüze bakalım. Şöyle. Öbür köyümü çok fazla yükseltmiyormuşum ben. Yükseltmiyormuşum, onu fark ettim. Duvar mesela yükseltebiliriz. İnşaatçı belediyesi. Ha, bunları falan yükseltmemiz lazımmış. Ordu kampı. Bunlar yükseltmiyor ki ama. Yeni ordu kampı. Yeni binaları koyabiliriz. Ücretsiz. Bunları şöyle rastgele koyuyorum. Çünkü arkadaşlar bende bir uygulama var. Size biraz sonra göstereyim onu. Böyle istediğiniz dizilişi yapabiliyorsunuz. Şimdi şunları bir koyayım, size göstereceğim. Sonra bunu koyalım. Bu beş dakika sürüyormuş.
Neyse, iki taşımız da harcansın. Bunu da koyduk. Şu neymiş? Bu da on dakika sürüyor ama. Neyse, size uygulama hemen uygulamayı gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uygulamamızın ismi Clash Tasia. Sol üstte gördüğünüz gibi. Buradan ister belediye binasını seçersiniz. Belediye binası diyorsunuz. Benim belediyem altı seviye olduğu için buradan altı seviyeyi işaretliyoruz. Ve buradan gösteriyor bize arkadaşlar. Benimki hangisi? Şu iş. Evet, bu. Benimki bu arkadaşlar. Ama şimdi şeye bakacağız. Ee, öbür köyümüze bakacağız. Öbür köyüm Öbür köyümüze bakacağız ama inşaatçı köyünün en az dört olması lazım arkadaşlar. Buradan dizebiliriz. Yani uygulamayı öneriyorum arkadaşlar. Yani siz yapmak istemiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Ve o zaman arkadaşlar oyuna dönelim. Evet arkadaşlar, şöyle oyunumuza geldik. Şuna bakın, taş madeni diyor. Bu etrafı böyle hepsini böyle kaldıracağım da bir ara arkadaşlar. Şu anlık seviye yetmiyor gibi bir şey. Hemen şöyle bir bakalım. Savaş açalım şuradan. Sonraki bölümlerde burayı geliştireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir hemen bakalım. Bir top var sadece adamda. Şöyle atalım. Evet. Aldık. Adamda başka sadece bu köy genelde çok küçük olur. Alanı falan küçük zaten arkadaşlar, şöyle. Şu kadar. Sonraki bölümlerde arkadaşlar bu köyü geliştirelim. Geliştirebiliriz. Daha çok Clash of Clans videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir şey dedi. Ha, toplaya basalım. O zaman arkadaşlar şöyle bir kapanış yapalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.